Ben geldim. Sanırım 4 yıl falan oldu ve önceki videolarımı kaldırdım. Neyse, çok önemli değil. Şimdi tekrardan başlamak istiyorum. Çünkü şu ara çok fazla kitap okumaya başladım ve bunun için gerçekten çok mutluyum. Ancak şunu fark ettim ki kitap okuyup ondan sonra onunla ilgili yorum yapmadığım zaman, ya yazıya dökmediğim ya da video çekmediğim zaman o kitabı çok fena unutuyorum. Hani hiç hatırlamıyorum. Ve bundan çok muzdaribim. O yüzden de göbüşümüz çıkmasın. <laughs> O yüzden de dedim ki ben niye artık bunları videoya çekmiyorum. Aynı zamanda mesela okuduğum kitapları aratıyorum ama insanlar o kitapla ilgili video çekmemiş oluyor. Çok fazla yorum paylaşılmamış oluyor. O yüzden eğer benim gibi olan birisi varsa ona da yardımcı olmak niteliğinde bu videoları çekme kararı aldım tekrardan. Aslında çok beğendiğim bir seri vardı. Hatta yazarına da bir tık kızgın oldum çünkü neyse, o spoiler'ı veremem. Onunla ilgili de video çekeceğim zaten. Ancak farklı bir kitap okudum. Çok popüler şu anda, mutlaka karşınıza çıkmıştır diye düşünüyorum. Onunla ilgili yorumlarımı paylaşmak istiyorum. Ancak çok beklediğiniz gibi olmayacak. Onu da şimdiden söyleyeyim. Çünkü herkes çok sevdi. Herkes çok beğendi. Çok satanlara girdi. Ama ben bu kitaptan çok fazla rahatsız oldum. Hangi kitap? Ölmek istiyorum ama tteokbokki de yemek istiyorum. İnşallah doğru söylemişimdir. Bir Kore yemeği. Yazarımız da zaten bir Koreli, Güney Koreli bir yazar. Yayın evinde çalışan ve yaratıcı yazarlık diploması olan bir kadın var. Ve bu kadın psikiyatriste gidiyor. Çünkü depresyondan muzdarip, bazı sorunları var. Onun için psikiyatriste gidiyor ve psikiyatrist de yapmış olduğu konuşmaları da bize aktarıyor. Aslında kitap bu. Yani bizim yazarımız aynı zamanda burada kendini anlatan depresyonda olan bir kadın. Şimdi ben kişisel gelişim kitaplarını çok fazla sevmiyorum zaten. Benim tarzım değil. Ben o kategorideki kitapları çok fazla beğenmiyorum. Şimdi bunu neden çok beğenmedim? Bu arada bence şöyle, bu kitabın çok fazla beğenilmesinin nedeni her insanın bu kitapta bazı parçaları kendisinde bulmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Örneğin bir kitap okuduğumuz zaman farklı bir dünyaya gidiyoruz. O dünyadaki karakterleri çok seviyoruz. O dünyayı çok seviyoruz. Bize açılan kapıları çok fazla seviyoruz, değil mi? Bunun için kitap bizi içine çekiyor. Burada da depresyonda olan bir kadın var ve kendi düşünceleri var. Mesela bedenini beğenmiyor, insanlarla iletişim çok kuramıyor gibi gibi. Bu süreçlerde olan insanlar bu kadınla bağ kurduğu için kitabın da bu kadar fazla beğenildiğini düşünüyorum. Ancak genel metnine baktığım zaman beni en çok sinir eden, okuyup okuyup sürekli yüksek sesle ya bu nasıl bir saçmalık dedirten bir kitap oldu. Tabii ki de kimseyi yargılamamalı ve depresyonda olan bir insanın da kendi düşüncelerini okurken aslında onu anlamaya çalışmalıyım. Öncelikle bu kitabı okuyacak olanlar için arkadaşlar lütfen bu kitabı, yani siz de depresyondaysanız bir kitabı okuyup, herhangi bir kitap bu ya da başka bir kitap değil. Bu sizin hayatınızda bazı özellikler benziyor diye kitabın size şeye baktım. <laughs> Kitabın size çok güzel kapılar açabileceği ve buradaki tavsiyelerin size uyacağı anlamına gelmiyor. Lütfen böyle bir çıkarım yapmayın. Eğer psikolojik bir destek almanız gerekiyorsa lütfen bir doktora gözükün. Yani sadece bir kitap okuyup da "Aa, tamam demek ki benim de bunları yapmam gerekiyormuş" gibi bir çıkarım lütfen yapmayın. Bu birincisi.
İkincisi, bu kitabı okurken en çok rahatsız olduğum şeylerden bir tanesi, kadın hem yargılıyor hem de insanların onu yargılamasından korkuyor. Dışarıya çok bağımlı. İnsanların ne düşündüğünü çok fazla önemsiyor. Ve bu yüzden kendi hayatını yaşayamıyor. Ama o kadar çelişkilerle dolu bir hayatı var ki okurken gerçekten çok fazla rahatsız oldum ve ben de yargıladım. Gerçekten hiç sevmem insanları, asla zorbalamam dış görünüşleriyle falan ama insanların iç karakteri, onlar hakkında konuşabileceğimiz bir kapıyı aralıyor bence. Özellikle de bir kitap yazılıyorsa eğer bu kitabı eleştirmem gerekiyor ve kitaptaki ana karakter de gerçekten yazarımız olduğu için maalesef onu eleştirmek durumunda kalacağım. Öncelikle yazardan bahsetmek gerekirse, öncelikle ailevi sıkıntıları olduğunu görüyoruz. Babası şiddet uygulamış çocukken ve kız kardeşiyle de alma verme dengesinde bir sevgisi olduğundan bahsediyor. Yani karşılıklı bir şey olmalı ki o onu sevsin. Ve sürekli insanlara yaranma çabası içerisinde kendi hayatını yaşayamıyor ve şu beni çok rahatsız etti. Sürekli insanlara karşı nasıl davranacağını düşünüyor ya da insanlar ona yaklaştığı zaman şey diyor, acaba bana neden yaklaştı? Ya da mesela <laughs> arkadaşlar o kadar o kadar garip ki yani bu örnekleri hafif veriyorum farkındayım ama az sonra kitabı açıp okuyup size de kendi düşüncelerimi bahsetmek istiyorum. O yüzden bu kitap yorumu birazcık uzun olacak ancak beni gerçekten çok fazla sinir etti. Bir de böyle insanların olduğunu bilmek gerçekten çok yorucu insanlar. Bir de şunu söylemek istiyorum lütfen ama lütfen. Siz kimsenin hayatında kurtarıcı rolü oynamayın arkadaşlar. Bazı insanlar iyi değildir, iyi olmazlar. Yani bu kitaptan yola çıkarak söylemek istiyorum bunu. Bazı insanlar iyileşemez ve siz onları iyileştiremezsiniz. Her ne kadar seviyor olursanız olun. O yüzden lütfen bazı insanlar eğer iyileşme özelliği göstermiyorsa lütfen onları bırakın. Çünkü o insanlar kendilerine zarar verdikleri gibi başka insanlara da size de zarar verecekler. Anlatabiliyor muyum? O yüzden lütfen hayatınızda böyle yorucu ve gerçekten içten pazarlıklı insanlar varsa lütfen ama lütfen onlarla bu kadar içli dışlı olmayın. Hayatındaki olumsuzlukları, herkesin hayatında olumsuzluk var ama herkesin. Yalnız bu insanlarda şöyle bir şey var. Hayatındaki o olumsuzlukların acısını sizden çıkartmaya çalışıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Bir şey oluyor ve onun birikimini mesela sizden çıkartıyor gibi gibi. Siz o insanı sevdiğiniz, arkadaş olduğunuz için onun için iyisini istiyorsunuz. Ancak böyle bir durum söz konusu değil. Lütfen ama lütfen önce kendiniz. Her şeyde, her şeyde önce kendiniz önemlisiniz. O yüzden bunu lütfen aklınızdan çıkartmayın. Şimdi kitaptan da böyle postitlerim var. Görüyorsunuz bayağıdır postit yapıştırmıyordum. Çünkü ben genellikle kitapların adlarını çiziyorum. Sevdiğim kitapların, ancak bu kitabı hiç sevmediğim için postit yapıştırdım. Ve size de bazı düşüncelerini okuyup aktarmak istiyorum. Çünkü çok garipsedim. <laughs> O yüzden biraz olsun bunları böyle okuyup ya bu sizce de çok garip değil mi? Ve bu kitabı işte tam da bu yüzden sevmedim demek istediğim için böyle post-it yapıştırdım ve birlikte bakalım. Yazarımız çok empatisinin yüksek olduğunu bahsediyor. Çok empati duyuyormuş insanlara, bundan bahsediyor. Ancak şöyle bir şey.
Bir de yalancı kendisi, tamam mı? <laughs> Çok yalan söylüyor. Ve diyor ki işte sarhoş oldum, alkollüydüm ve bu yüzden de bir iş arkadaşına yalan söylüyor ve bu yalanın da ne olduğunu bize anlatmıyor. Bu arada ben bu kitapta kesiklikler olduğunu düşünüyorum. Çok fazla her şeyini aktarmamış. Kesik kesik aktarmış. Bu yüzden bazı yerlerde de böyle bir metinde sıkıntı var. Böyle başka bir konu konuşuyorlar, başka bir konuya geçiyorlar falan. Psikiyatriste de inanamadım çünkü şöyle bir şey diyor. Sarhoş muydun? O zaman bu sarhoş olduğunuz için söylediğiniz ufak bir şey. Unutun gitsin. Yalan söylediği şey hakkında böyle bir şey söylüyor. Şimdi bu yazara, yani yazar derken bu hasta, öyle söyleyeceğim. Hani yazar dediğimde aslında bu konuşmaları yapan kişi olarak algılayın lütfen. Yazara böyle bir şey söylemesi çok saçma. Çünkü çocukluğundan itibaren getirmiş olduğu şeyleri maalesef ki hayatında farkında olmadan bilinç dışında bunları yaşıyor yazar. Şimdi psikiyatrist buna şöyle dediğinde Allah aşkına ne yapabilir? O zaman bu sarhoş olduğunuz için söylediğiniz ufak bir şey, unutun gitsin. Şunu diyecek, yani sarhoş olduğumda o zaman yalan söyleyebilirim. Yani bu çok da önemli bir şey, nasıl olsa sarhoştum. Yani sarhoşluğun bir şey olarak kullanıyorlar. Bahane olarak kullanıyorlar. Psikiyatrist bunu körüklüyor. Ya gerçekten çok garipti. Ayrıca çok empati değeri yüksek bir insan olsaydın ben karşımdaki insanlara yalan söylediğimde acaba bunu öğrenseler ne düşünürler ya, çok kötü olmaz mı diye de düşünürdün. O yüzden empati değeri yüksek bir insan olduğunu da düşünmüyorum. Kendisinin böyle ileri bir adım attığını görmek istiyor. Kendisinin geçmişinden çok daha iyi olduğunu görmek istiyor. Ama bunu yaparken bile başka insanları yeriyor. Yani şöyle bir şey. Eskiden ne bir geleceğe ne de paraya sahipken, hiçbir şeyim yokken yatay geçiş sınavlarına kadar çalışma sınıflarında öğrencilerin arkasında etrafı temizlemek ya da sabah 6'dan itibaren spor salonlarının resepsiyonlarında durmak gibi önemsiz işlerde çalışırken şu an işte bu haldeyim falan diye böyle kendini teselli ediyor. Şu an sen burada çalışan insanları yermedin mi? Hani çok garip. Bir de bu arada bunları da kabul ediyor, hiç bana kızmayın. Kendisinin ne kadar ikiyüzlü ve şey olduğunu kabul ediyor. Kız diyor ki yazar, fakat kendimi sıradan ve acınası biri olarak görüyorum diyor. Bunu nasıl bırakabilirim? Psikiyatrist de diyor ki bu illa düzeltmemiz gereken bir şey mi? Kız da diyor ki, yani yazar, ama kendimi sevmek istiyorum. Psikiyatristin dediği şey bence çözülmesi gereken bir sorun değil bu. Kendinize bakış açınızdan ibaret. Bir insanın kendisini sevmemesi kesinlikle çözülmesi gereken bir sorun diye düşünüyorum. Psikiyatrist belki bunu farklı bir açıdan ele almaya çalışmış olabilir. Bakış açınızla ilgili falan diye, ama kendini sevmeme sorunu bence çok büyük bir şey ve gerçekten sorun olarak bunu ya çok sert bir şekilde değil de yani bir sorun olarak ele alması gerekiyordu diye düşünüyorum bence. Çünkü zaten yazar çok fazla belirtiyor bunu. Kendisini sevmediğini, öz saygısının olmadığını çok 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 fazla belirtiyor. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Sonrasında bir tane arkadaş buluyor ve ona çok bağlanıyor.
Ve diyor ki işte ilk defa karşımdaki için her şeyi yapabileceğimi hissediyorum, ona kendimi açabiliyorum falan filan böyle şeyler söylüyor. Sonra diyor ki ama o duygularını bastıran biri benim gibi kendisini böyle açığa çıkartamıyor. Duyguların dışarı çıkmak için yolları olduğunu ve kötü duygularınızın yolunu engellerseniz sonunda iyi duygularınızı da engellemiş olursunuz. Yani duygusal tünellerinizi bloke oluyor. Bu bana çok mantıklı geldi. Arkadaşı kendini açamıyor ya, arkadaşına da bunu anlatıyor ve sonra arkadaşı önemsiz konularda mesaj atmaya başlıyor. Ve yazar diyor ki bu beni sinir etti. Ya sen demişsin arkadaşına ya bak böyle yapma, içini bana açabil. Demek ki senin arkadaşın da tamamen içini açabilecek değil de böyle yavaş yavaş ilerliyor. Küçük küçük meselelerden sonra konuyu atıyor. Sonra yazar diyor ki beni sinir etti, ona sinir oldum. Yani biriyle iyi güya ama onun arkasından bile konuşuyor sürekli. Sürekli şey diye düşünüyor. İnsanlar benden nefret ediyor, insanlar beni sevmiyor. Ya da bir insan onun yanına yaklaştığında acaba bana neden sırtını yaslamak istiyor? Acaba benden ne türlü yararlanmak istiyor diye düşünüyor. Ya sen gerçekten bu çok büyük bir paranoya değil mi yani? Bu gerçekten çok büyük bir sorun ve ben psikiyatristin de çok yardımcı olabildiğini düşünmüyorum açıkçası. Ayrıca sürekli mesela toplantılarda ya da bu psikiyatrist falan ses kaydını alıyor. Sonrasında gidip evde dinliyormuş bunları. Acaba nasıl konuştum, nasıl konuşabilirim falan diye. Bu da çok büyük bir sorun. Bu arada işte psikiyatristle görüşmelerinin sonunda kendisine böyle çıkarımlar yapıp onunla ilgili yazılar falan yazıyor. Oralar bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ama bunları okurken gerçekten çok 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 sinirlendim. Kırılgan bir yönümü gösterirsem insanların bunu görüp bundan nefret edeceğini, sonra da beni terk edeceğini düşünüyorum hep. Fakat sevdiğim insanların hayatlarının pek çok yönünü biliyorum. Kötü yanlarını, iyi yanlarını, hassas yanlarını, kötü yönlerini bile olsa o yönlere sahip olmalarını seviyorum. Çünkü bu onları insan kılıyor. Kötü yönleri bile olsa seviyorum diyor ama arkadaşlarının ağzına ediyor. <laughs> Hatta bir keresinde şöyle bir şey de oluyor bu kitapta. Bir tane o sanırım arkadaşına film gönderiyor ve işte diyor ki, ya da kitap mıydı öyle bir şey işte. Ve psikiyatrist de diyor ki ya beğenmezse çok kötü hissedecektim kendimi ve arkadaşı da beğenmemiş. Diyor ki beğenmediğini söyledi bana ama sanki filmi değil de beni de eleştiriyor gibiydi. Bu yüzden ona kırıcı laflar söyledim ve diyor ki sen çok yorucu birisin, çok sinir bozucusun falan öyle bir şey diyor. Ama gerçekten şunu diyor ya, sen yorucu birisin. Nasıl bunu söyleyebiliyor? Bakın en ufak bir eleştiriyi bile, kendilerine olmayan bir eleştiriyi bile kendilerine alıp koruma oluşturup bunu da kötü sözlerle karşısındaki insanlara aktarıyor. Ya gerçekten çok sorunlu birisi ya. İnsanların sürekli ona tepeden baktığını falan düşünüyor. Gerçekten çok büyük bir bozukluk. Bir de şunu anlamadım ya, şunu da eleştireceğim, kusura bakmasın kimse de. Bu kadın yaratıcı yazarlık diploması almış. Artı yayın evinde çalışıyor. İlk başta bundan bahsetmiyordu ama pazarlamacı olarak çalışıyormuş. Sonra editör olmak istiyor falan. Ancak bu bir film kulübüne gidiyor kitabın başlarında.
Ve film kulübüne gittiği zaman bahsedilecek filmi biliyor öncesinde ve psikiyatrist de diyor ki o filmi sevmiyorum. O yüzden insanlar acaba beni yargılar mı, gitmesem mi? Psikiyatrist de git kendi düşüncelerini söyle diyor. Sonra bir gidiyor film kulübünde ve diyor ki ben filmi beğenmedim. Sonra insanlar da doğal olarak diyor ki neden beğenmedin? Ve bu bir şey söyleyemiyor. Sonra bir de diyor ki işte eve gidip ses kayıtlarını dinlediğimde aslında bir şeyler söylemişim falan. Yani aslında ses kaydını aldığını da buradan anlıyoruz. Çok garipti. Bir ses kaydını alması, böyle bir hayat yaşanmaz. İkincisi sen yayın evinde çalışıyorsun ve şey diyor işte çok kitap okumuyorum, insanlar beni bunun için yargılar mı, yayın evinde çalışıyorum ama çok kitap okumuyorum diye. Tamam bak bu yargılanacak bir şey değil ama kusura bakma da sen yayın evinde çalışıyorsun, yaratıcı yazarlık diploması almış bir insansan bir insan sana neden bunu beğenmedin dediğinde bunu açıklaman gerekiyor ya. Bunu açıklaman gerekiyor, bunu konuşabilmen gerekiyor. Ya bana bu çok saçma geldi. Bu arkadaş bir de öyle bir haset ki size anlatamam. Çünkü sürekli ön planda olmak istiyor. Kendisi de söylüyor işte ilgin odağının kendimde olmasını istiyorum. Hatta bir keresinde iş yerinde bir tane kızı beğenmişler. O kızın güzel olduğundan bahsetmişler. Erkek, iki tane erkek onunla ilgilenmiş ve hasetlikten ölüyor, ölüyor. Beni neden sevmiyorlar? Çirkinim ve hiç çekici değilim diye herhalde diye düşünmeme sebep oldu. O kadar kötü hissettim ki bütün ders boyunca depresif hissettim. Böyle düşündüğüm için kendimden nefret ettim. Bir de sürekli böyle şey yapıyor. Bir başka tuhaf mesele, yeni tanıştığım insanlarla birlikteyken bana kimse ilgi göstermezse yerimde duramayacak gibi oluyorum. Ortamdaki erkeklerin iyi olup olmadığını bekleyip görmektense onların dış görünüşüm hakkında bir yargıya varmalarını bekliyormuş gibi hissediyorum. Daha da komik olanı genelde o anda oradaki erkeklere herhangi bir ilgi duymasam da onların bana ilgi duymasını umuyorum diyor. Ve psikiyatrist de diyor ki biri iltifat alıp da sen almadığın zaman ne hissediyorsun? Kıskanıyorum, hem de çok kıskanıyorum. Doğru, kadınlarla bir aradayken böyleyim. O yüzden iş yerindeki iş arkadaşlarımı da kıskanıyorum. Ya ben bu kitabı okurken yani baktığınız zaman gerçekten yazarı beğenmemişim. Çünkü o kadar haset, ikiyüzlü, bencil, yalancı ve bunları kendisi de söylüyor ve böyle birini nasıl sevebilirim ki? Bir de şöyle bir şey var. Bence karşımızdaki insanlara sürekli onların modunu yükseltmek için iyi olduklarını söylememize gerek yok. Psikiyatrist bir noktada bunu da yapıyor. O da çok saçmaydı. Kız işte kendisiyle alakalı bir tane sıkıntısını söylüyor. Hangisi hatırlamıyorum şimdi, postitlerde bulamadım. Ve psikiyatrist diyor ki ama iyi olduğun için. Nasıl iyi ya? Nasıl iyi? Fitne, fesat bunda, ikiyüzlülük bunda, kıskançlık bunda, yalancılık bunda ve diyor ki sen iyi insan olduğu için öyle düşünüyorsun. Nasıl ya? Allah aşkına bu kadar da çok saçma geliyor bana. Yani direkt bunu söylüyor. Hani ya tamam birazcık da ona şey yap, bak böyle düşünme falan de ya. Tamam bazı yerlerde söylüyor zaten de ya. O konuda çok saçmaydı bu. Ve psikiyatrist şöyle bir şey diyor.
Histriyonik kişilik bozukluğunu daha önce duymuş muydunuz? Kişinin ilgi çekmek için duygularını ifade etme şeklinde abartıya başvurduğu bir kişilik bozukluğu. Yazar da diyor ki hayır, ben de bu bozukluk olduğunu mu söylüyorsunuz? Psikiyatrist de buna meyliniz var gibi diyor. Ve psikiyatrist diyor ki bu kendini genellikle iki yoldan gösterir. Bazısı dikkat çekmek için daha iç gösteren ten kıyafetleri giyer, kas yapar. İkincisi de ilgi odağı olamazsa insanların kendilerinden nefret ettiğini düşünür ve bu sebeple kendisine kızar. Yazar da diyor ki ben ikincisiyim o halde. Evet öyle. Psikiyatrist şunu diyor. Bunun farkında olduğunuz gerçeği kendinize epey ilgi gösterildiğinin de farkında olduğunuz anlamına geliyor. Çoğu insan bunu fark etmez. Nasıl buradan bu anlam çıktı? Ben bunu bu arada anlamadım. Gerçekten anlayabilen bir insan varsa bana anlatsın. Mutlu olması başkalarının mutluluğuna bağlı. Mesela arkadaşlarıyla dışarı çıkıyor ve diyor ki işte yarım bir mutluluk yaşıyorum. Tam bir mutluluk yaşamam için arkadaşlarımın dün ne kadar güzel eğlendik değil mi? İşte çok eğlenceliydi falan demeleri gerekiyor. Eğer böyle söylemezlerse benden hoşlanmadıklarını düşünüyorum diyor. İnsan kendisini sevmezse başkasını da sevemez diye düşün. Bu düşüncenin çok saçma olduğunu düşünüyormuş. Ve diyor ki yani niye öyle olmasın ki, ben kendimi sevmesem de başkalarını seviyordum. Ya sen kimi seviyordun? Bana bir açıklar mısın? Allah aşkına arkadaş edindin. Ay onun için her şeyi yapabileceğimi düşünüyorum dedin kitapta. Sonra da kız arkadaşın işte sana ben filminden hoşlanmadım dediğinde hemen onu kendisine yapılmış bir eleştiri gibi alıp kıza söylemediği şeyleri bırakmadı. Böyle saçma sapan davrandı. Sen kimi seviyorsun? Bana bir söylesene. Sen kimseyi sevmiyorsun. Çünkü kendisini sevmiyor. Ve ben de buna gerçekten inanıyorum ya. Kendisini sevmeyen insan başkasını da sevemez. Seviyormuş gibi göster ama öyle değildir. Başkalarına bağımlıdır ki burada da öyle zaten bağımlı. Ama onu ya birilerine bağlı ama onu kaybetmek için de elinden geleni yapıyor. İnsanları bu kadar bıktırırsan insanlar senden uzak durur. Bu çok normal. Psikiyatrist şöyle bir şey diyor. Balık etliyken bile mutlu olmak istediğinizi söylüyorsunuz. Başka balık etli insanları yargılıyor değilsiniz ya diyor. Bu da diyor ki yargılıyorum. Yargılıyorum. Çekici görünmüyorlar. Hafif kilolu erkekleri de sevmiyorum diyor. Aynı odada kaldığı iki kişi iyiymiş fakat ikinci gün tanıştığı biri tepeden bakıyor gibiydi bana falan diyor. Hep böyle kafasında kuruyor. Anladınız mı? Hiçbir neden yok ama hep kafasında kuruyor. Ve şöyle bir şey diyor. Ama ben iki yüzlüyüm de çünkü sessizce başkalarına tepeden bakıyorum, onları dışlıyorum. Ya Allah aşkına bu kitabın nesini sevdiniz? Hani nesini sevdiniz? Tamam bazı şeyleri, bazı parçaları beğenmiş olabilirsiniz. Bazı açılardan kendinizi bulmuş olabilirsiniz bu yazarda, bilmiyorum da. Bu kadını nasıl böyle sinirlenmeden okuyabildiniz? Gerçekten anlamıyorum. Herkes o kadar beğenmiş ki. Yani bunlar tabii ki de problem olabilir hayatımızda. Ancak sürekli kendisiyle çelişiyor ve işte psikiyatristle belli bir noktada işte görüşmeleri bitiyor. Ondan sonra kendisiyle alakalı Böyle bütün elde etmiş olduğu o edinimlerden yola çıkarak bir şeyler yazıyor. İyiye gittiğine dair bir şeyler yazmaya çalışmış bence. Onlar da beni hiç tatmin etmedi bu arada okuduğum zaman. Çünkü ben şöyle hissettim. Psikiyatriste gitmeden öncesinde de gerçekten zaten bu duyguları biliyordu. Psikiyatrist de kendisini iyice bir şekilde açabiliyordu. Ama işte yazarlara, okuyanlara sunmak için de bakın ben böyle böyle yaptım, sonucunda çok daha iyiye gidiyorum, artık şunları şunları düşünüyorum gibi şeyler söylemek istemiş. Sonunda da hani böyle şey, bu yani bir yarım kişisel gelişim kitabı ya, orada bize hani bakın böyle oldum, şöyle geliştim demeye çalışmış aslında. Ama hiç samimi bulmadım çünkü zaten 4 yıldır aynı işte çalıştığından ve o işten çıkıp belli bir birikim yapıp part-time bir işte çalışıp ondan sonra farklı bir işe girmek istediğinden bahsediyor. Aynı zamanda kitap yazdığından da bahsediyor. Ve tabii yayın evinde çalıştığı için zaten tanıdıkları da fazladır diye düşünüyorum. Ayrıca bu kitabın <laughs> yani çok bir şey yok Allah aşkına yani psikiyatristle gidiyor, konuşuyor ve bunların hepsini bu kitaba yazıyor. Sonra görüşmelerinden sonra birkaç tane çıkarım yazıyor. Onları bize yazıyor. Sevmedim, hiç sevmedim. Bir kere yazarı gerçekten sevmedim. Yani okuduğum kişiyi hiç sevmedim. Hiç bağ kuramadım. Sürekli maalesef ki onu eleştirirken buldum. Aslında insanları eleştirmememiz gerekirken. Çünkü o da insanları eleştiriyor ve bu tarafını hiç sevmedim. Sürekli çelişki içerisinde insanları sürekli yargılıyor ve sürekli ruhunuzu emen bir kitap. Eğer gerçekten ben bu kitapta kendimi bulmak istedim, bu yüzden okumak istedim diyorsanız bence okumayın. Ben bu kitabın ilk kapağını gördüğüm zaman, adını gördüğüm zaman çok daha farklı bir şey düşünmüştüm. Ölmek istiyorum ama tteokbokki de yemek istiyorum diye. Şöyle düşündüm. Her ne kadar bir insan işte ne kadar kötü olursa olsun, dibe vurursa vursun, bütün kötülükler onu bulursa bulsun, içinde bir taraf, içinde bir iyilik, hayata tutunmaya çalışan bir nokta onu oradan çekip çıkaracaktır ve bununla ilgili de çok güzel bir kitap yazılmıştır diye düşünerek aldım ben bu kitabı. Ama hiç benim beklentilerimi karşılamadı anlattığım şekilde. Eğer <laughs> siz de benim gibi düşünüyorsanız bu kitabı hiç almayın derim. Ama ben yine de okumak istiyorum derseniz siz bilirsiniz. Bunlar tabii ki de benim yorumlarımdı. Kendinize iyi bakın, kendinize dikkat edin. Bir sonraki kitap yorumunda görüşürüz.